Merhaba arkadaşlar, Ağaçkakan Röportaj kanalına hoş geldiniz. Gündemden ve sokaktan daha fazla haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Türkiye'de memnun olmadığın 3 şey sayar mısın?
Recep Tayyip Erdoğan.
Üçünden mi memnun değilsin?
Ha, üçünden de memnun değilim.
Türkiye'de memnun olmadığın 3 şey söyler misin?
Ekonomi, ekonomi, ekonomi.
Ekonomi, kadına uygulanan şiddet, Kürt sorunu.
Adalet, anlayış ve sanat. Evet. Yeterli değil mi?
Bunlardan memnun değil misiniz?
Kesinlikle değilim. Sanata saygı olduğunu düşünüyor musun? Adaletin işlendiğine inanıyor musun? Mesela kültürel bir saygı var mı? Mesela benim bir düşünce yapım vardı. Bunu paylaşamıyorum. Sence bu saygının dışında değil mi?
Türkiye'de memnun olmadığınız 3 şey sayar mısınız?
Bir, ekonomi en önemlisi. İki, tek kişilik rejim. Şu anda mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi fes durumdadır. Yani var olup olmaması çok önemli bir şey değil şu anda. Üç, işsizlik herhalde. Başka ne olabilir?
Türkiye'de memnun olmadığın 3 şey sayar mısın?
Fenerbahçe'nin şampiyon olmaması.
Memnun değil misin Fenerbahçe'den?
Yok, Abi bir türlü şampiyon olamıyoruz.
Başka derdin yok mu Türkiye'de?
Başka derdim yok. Tek derdim Fenerbahçe'nin şampiyon olmasıdır.
Ekonomi, iki, bu yaştayken okul düşünmek yerine yani ekonomi düşünmek çok zoruma gidiyor. Üçüncüsü de yani parti, hep siyaset parti.
Hukuk istiyorum, adalet istiyorum.
Türkiye'de memnun olmadığın 3 şey söyler misin?
Adalet abi. İki, eğitim.
Üç şeyden biri yönetim. İkincisi ekonomi. Üçüncüsü işte garip bir hayat.
Bir hayat pahalılığı, iki öyle bir gençlik geliyor saygısız ve doyumsuz. Üçüncüsü emeklilerin maaşı çok az ve kıt.
Türkiye'de memnun olmadığın 3 şey sayar mısın?
Ekonomi.
Devletin iyi yönetmemeleri. İyi yönetmiyor.
Türkiye'de memnun olmadığın 3 şey sayar mısın?
Öncelikle şu fiyatlar açısından herkes memnuniyetsiz zaten. Bir bu. İki, sürekli her alanın millet bahçesi haline getirilmesi.
Türkiye'de memnun olmadığın 3 şey sayar mısın?
Abi bir zam, bir iktidar, bir de gençlerin şu an ülkeyi sistem etmesi mesela. Gençlere bir avantaj sunmaması, gençlere mesela gelecek korkusu.
Türkiye'de memnun olmadığın 3 şey sayar mısın?
Üç şeyin başında eğitim, ekonomi ve siyaset geliyor. Bu şekilde özetleyebiliriz.
Türkiye'de memnun olmadığın 3 şey sayar mısın dayı?
Memnun olmadığım bir fırıldak. Yani her şey fırıldak. Doğruluk yok. Gençlerimiz boş. Yalnız bu işin içinde çok fırıldaklar var. Nasıl fırıldak? Bu beşli mi, altılı mı, iki maaş, üç maaş, dört maaş alanlar bu anda çevremizi yani kaplamış. Bu ay benim gelen elektrik faturam 1 milyar 720. İkincisi su davası. %7 indirim sözde oldu. %7'nin yanında %50 Diyarbakır halkına geçirdiler, ayıptır demesi. Bak geçirdiler.
Türkiye'de memnun olmadığın 3 şey söyler misin?
Eğitim sistemi. İkincisi de son dönemde gelen zamlar. Yani ben şu an ülkenin aslında direkt Türkiye'den <laughs> memnun değilim diyebilirim.
Demokrasinin biraz daha geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında ekonomimizin biraz daha geliştirilmesini düşünüyorum. Onun dışında eğitim sistemimizin birkaç eksikliği var. Onların geliştirilmesini düşünüyorum.
Türkiye'de memnun olmadığım üç şey: mülakat, ondan sonra...
Hangi mülakat?
Normal sözlü mülakat, sosyal sorunlar, böyle dışarıda rahat gezememe, bir de kadına şiddet.
Ekonomi, insan hakları, adalet.
Türkiye'de memnun olmadığın 3 şey sayar mısın?
Abi doğalgaz faturası, ekonomik sıkıntılar abi. Abi yönetim ya, her şey abi.
Türkiye'de memnun olmadığın 3 şey sayar mısın?
Ekonomi desen, üniversite okuyoruz, para yetiştiremiyoruz hiçbir şeye. Ondan sonra diyeyim, verdikleri burs zaten 850 lira, zaten ulaşımımıza tek yetiyor.
Türkiye'de memnun olmadığınız 3 şey sayar mısınız?
Ekonomi.
Eğitim sistemi.
Eğitim sistemi. O kadar. Bir de insanlar.
Aynı şeyler. Eğitim sisteminden çok aşırı rahatsızız. Ekonomi çok kötü. Ondan sonra yani aynı şeyler abi.
Türkiye'de memnun olmadığın 3 şey sayar mısın?
Hani hükümetten memnun değiliz. Bir de bu hükümeti yönetenden memnun değiliz hani.
Türkiye'de memnun olmadığınız 3 şey sayar mısınız?
3 şey sayarsam. Yani eğitim, insan hakları konusunda sıkıntılar var, eğitim konusunda var, yaşam koşulları ile ilgili sıkıntılar var.
Türkiye'de memnun olmadığın 3 şey sayar mısın?
3 şey. Ekonomi, adalet, bir de özgürlük.
Türkiye'de memnun olmadığınız 3 şey sayar mısınız?
Eğitim sistemi, yönetim sistemi, insanlar.
Siyaset, ekonomi, yaşam.
Türkiye'de memnun olmadığınız 3 şey sayar mısınız?
Gelecekte yani tereddütlerim var. İş olanağı açısından yani kuşkularım var öyle.
Türkiye'de memnun olmadığınız 3 şey sayar mısınız?
3 şey değil ki, daha fazla.
Türkiye'nin hiçbir şeyinden memnun değiliz ki şu an.
Bize 3 tane şey.
Ya hayat şartları, ondan sonra bölgesel farklılıklar, ya ekonomi.
Eğitim, ekonomi. Geçinemiyoruz.
Bir, eğitim sistemi. İki, hayat pahalılığı.
Eğitim, yönetim, sağlık.
Türkiye'de memnun olmadığınız 3 şey söyler misiniz?
Eğitim sistemi. Ekonomi. Ekonomi. Adalet.
Memnun olduğumuz hiçbir şey yok ki. Hiçbir şey yok. Bir tane memnun olduğumuz bir tek şey söyle. Yani olan hiçbir şey yok şu an. Türkiye bitmiş bitmiş.
Türkiye'de memnun olmadığın bir şey var mı? Yani 3 şey söyler misin?
Eğitim, siyaset, ekonomi.
Ekonomi, toplum, bakış açısı.
Cumhurbaşkanı bir. İkincisi ekonomi. Üçüncüsü de eğitim.
Birincisi ekonomi, ikincisi Selahattin'in içeri atılması.
Türkiye'de memnun olmadığınız 3 şey söyler misiniz?
Ekonomi, iki eşitlik, adalet.